Kurutmalık domatesler serildi, tarlalar kırmızıya büründü. Türkiye'nin kurutulmuş domates ihracatında lider konumda bulunan İzmir'in Torbalı ilçesindeki tarlalarda binbir zahmetle hazırlanan domatesler kurutulmaya bırakılıyor. Domates işinde çalışanların büyük kısmını ise Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinden gelen tarım işçileri oluşturuyor. Nisan'dan itibaren memleketlerinden ayrılmaya başlayan mevsimlik tarım işçileri sezon bitene kadar farklı kentlerde çalışıyor. Kendi imkanlarıyla kurdukları derme çatma çadırlarda yaşamak zorunda kalan aileler evlerinden yüzlerce kilometre uzakta gurbet mesaisini sürdürüyor.
Sabahları altıda kalkıyoruz, başlıyoruz. Saat sekizde çay paydosu yapıyoruz, bir kırk dakika. Ondan sonra öğlenleyin bir de paydos ediyoruz. Bir buçuk saat gene millet dinliyor, yani yemeği yedikten sonra dinliyorlar. Ondan sonra beşte gene bir yirmi dakikalık bir çay molası veriyoruz. Akşamleyin sekiz buçuğa kadar devam ediyoruz.
Dağıtılan domatesleri tek tek ortadan ikiye kesen işçiler ardından ürünlerin kuruması için tarlaya seriyor. Kavurucu güneşin altında saatlerce çalışan işçilerden her biri el çabukluğuna göre günde ortalama yüz ila yüz elli kasa domates kesebiliyor.
Diyelim ki bir kişi günde yetmiş kasa da kesen var, yüz elli kasa da kesen var. Yani kişiye göre değişiyor. Önceki yıllar elli gün sürüyordu, elli beş gün. Şu an artık bölgede çok ameliye olduğu için kırka düşmüş. Yani kırk, kırk üç, otuz beş artık o civarlara düşmüş.